Vardır türlü. Devlet verip dener bazı kulları, kul ki tutar, ibret için puta taşa döndürür. Hangi idareye layıksa millet, o şekil idare edilir elbet. Rahmani değilse o zaman kuzgunu leşe döndürür. O Allah ki, o Allah ki her ameli tartar o, iki asrı saniyede örter o. Her geceyi bir şafakla yırtanmayın dünyayı boşa döndürür. Tasa etme arif zalimse hünkâr, tacını tahtını başına yıkar. Alır zindana sokar, mazlumu zindandan başa döndürür. Mazlumu zindandan başa döndürür.
Ağzına yüreğine sağlık abi. Başta.
Eyvallah. Dinleyen yürekleriniz var olsun.
Allah yar olsun.
Allah yar olsun.
Allah yar olsun. Allah sohbet ediyorsunuz, okuyoruz. <laughs>